Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde küçük bir prenses varmış. Bu prensesin bir de annesi babası varmış. Annesi kraliçe, babası ise kral. Aradan birkaç gün geçmişti ve başka krallıktan bir prens gelmiş. O prens prensesi birden görünce birden aşık olmuş ve yanına gitmiş. "Hey, bakar mısın?" demiş prens. Prenses de "Efendim" demiş. Prens de "Arkadaş olalım mı?" demiş. Prenses de "Evet" demiş. Artık gece olmuş. Krallıktaki bütün herkes, hayvanlar, böcekler dahi uykuya dalmış. Uyumak istemeyen prenses bile uykuya dalmış. Uyumak istemesinin kimsenin bilmediği bir sebebi vardı. Prenses geceleri yepyeni fikirler üretiyordu. Bu muhteşem bir özellikti. Sorun gündüzleri kalktığında bulduğu güzel fikirleri kağıda geçiremeden unutmasıydı. Artık sabah olmuştu ve prenses her zamanki gibi uzun bir yürüyüşe çıkmıştı ve bir çınar ağacının altına oturmuş ve aklından geceleri muhteşem fikirleri unuttuğu için prenses de ağlamaya başlamış. Prens de beyaz atıyla yolculuğa çıktı ve çınar ağacının altında oturan prensesi gördü ve "Prenses, neden ağlıyorsun?" demiş. Prenses de "Geceleri ürettiğim muhteşem fikirleri kağıda geçiremeden unutuyorum" demiş. Prens de "Ben bunu nasıl durduracağımızı biliyorum. Canavarlı bir mağara var. O mağarada bir küre var. O küreden geceleri bulduğun muhteşem fikirleri kürenin içinden görebilirsin." Prens de Evet demiş. Prens hemen atıyla yola çıkmıştı ve prens hiç gecikmeden mağaranın içine girdi ve canavarlarla savaşıp o küreyi aldı ve prensese verdi. Artık geceleri ürettiği muhteşem fikirleri küreden bakarak kağıda geçirebilirdi. Artık prens ve prenses kral ve kraliçeye dönüştüler ve birer çocukları oldu. Sibel Sare.